Arkadaşlar, yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz kenar, çevre ve alan ilişkisi arkadaşlar. Çevre uzunlukları aynı olan dikdörtgenlerin alanları farklı olabilir arkadaşlar. Yani aynı çevreye sahip ama kısa kenar ve uzun kenar uzunlukları birbirine bazen yakın, bazen de uzak olabiliyor. Buna göre çevre aynı olmasına rağmen alan farklı olabiliyor arkadaşlar. Mesela çevresi ne olsun? on sekiz olan bir dikdörtgenin bakın iki tane A artı B on sekiz olduğu için her iki tarafı ikiye bölerek A artı B yani kısa kenarla uzun kenar toplamının dokuz olduğunu görürüz. Yani şurası A, şurası B, değil mi? Bakın bire sekiz olabilir. ikiye yedi olabilir. üçe altı olabilir. dörde beş olabilir arkadaşlar. İşte böyle. Birbirine uzaksa, kısa kenarla uzun kenar birbirine uzaksa alan küçük olacaktır. Kısa kenarla uzun, uzun kenar birbirine yaklaştıkça ise alan büyüyecektir. Bakın burada en büyük alan dört kere beş yirmi olacaktır arkadaşlar. üç kere altı on sekiz, iki kere yedi on dört, bir kere sekiz sekiz olacaktır. Yani alanın en küçük değeri kısa kenarla uzun kenar birbirine uzak, sayı doğrusunda uzaksa olur. Alanın en büyük değeri ise kısa kenarla uzun kenar birbirine yakın olduğu durumlarda olur arkadaşlar. Yani çevre uzunluğu eşit olan dikdörtgenlerden kenar uzunlukları birbirine yakın olanların alanları daha büyüktür. Kareliler takımıyla oluşturulan, mesela kareliler takımıyla oluşturulan bir şeklin alanı n birim kare ise bu şeklin çevre uzunluğunun alabileceği olası en büyük değer iki n artı iki, yani alanın iki katının iki fazlasıyla hesaplanabilir. Örnek mesela bakın alanı on iki, ancak kısa kenar bire on iki olabilir, ikiye altı olabilir, üçe dört olabilir. İşte burada alanın en büyük değeri üç kere dört ne olabilir? Ee, alan on iki iken arkadaşlar çevre ne olabilir? Çevre bakın burada. Bakın bir artı on iki on üç, çevre şöyle yazarsak yirmi altı olabilir. Yani alanının iki katının iki fazlası ya da iki artı altı sekiz, iki katı on altı, üç artı yedi on dört, üç artı dört yedi, iki katı on dört. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar alanı on iki iken çevre bunun iki katının iki fazlası. Yani on iki kere iki yirmi dört, iki fazlası yirmi altı ne kadar çıkabiliyor. Bu da zaten birbirine en uzak olduğu durumdur arkadaşlar. Şimdi örneklerle bu işi pekiştirmeye çalışalım.
Bakın aşağıda alanları verilen dikdörtgensel bölgelerin kenar uzunlukları tam sayıdır diyor. Yani ondalıklı olmayacak. Buna göre kenar uzunluklarının alabileceği değerleri bulunuz diyor. Kare durumu düşünülmeyecek diyor. Evet. Bakın arkadaşlar alanı yirmi yedi olduğuna göre bir kere yirmi yedi, üç kere dokuz. Bakın bir kere yirmi yedi değil mi? üç kere üç kere yazalım. üç kere dokuz olabilir arkadaşlar. bir kere yirmi yedi, üç kere dokuz olabilir. Bunun haricinde olamaz. Alanı otuz altı durumunda, durumunda bakın arkadaşlar. bir kere otuz altı olabilir. iki kere on sekiz olabilir. üç kere on iki olabilir. dört kere on iki olabilir. Pardon, dört kere dokuz olabilir arkadaşlar. Şuraya dört kere dokuz değerini alabilir. Alanı yirmi dört ise bir kere yirmi dört, iki kere on iki, üç kere sekiz, dört kere altı değerlerini alabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çevrenin çok olması için sayıları kısa kenarlı, uzun kenarlı uzun seçersiniz. Çevrenin küçük olmasını isterseniz birbirine yakın seçersiniz. Bakın alanı on beş ise bir kere on beş, üç kere beş değerlerini alabilir. Alanı elli ise bakın bir kere elli, iki kere yirmi beş, beş kere on şeklinde üç farklı durumla karşılaşabiliriz arkadaşlar. Gelelim ikinci duruma. iki. Aşağıda alanları verilen dikdörtgensel bölgelerin kenar uzunlukları tam sayıdır diyor. Yani ondalık düşünmeyeceksiniz diyor. Buna göre çevre uzunluklarını alabileceği en küçük değerleri bulunuz diyor. Bakın arkadaşlar. Hemen yazalım. Alan on altı ise bir kere on altı olabilir. iki kere sekiz olabilir. Kare düşünülmeyeceği için dört kere dördü yazmıyorum. Peki bakın çevre ne olur? bir artı on altı on yedi. iki katı otuz dört. iki artı sekiz on, iki katı yirmi. Bakın çevrenin en büyük, en büyük değeri otuz dört. En küçük değeri ise yirmidir arkadaşlar. Burada en küçük değeri soruyor. Burada B şıkkında bakın arkadaşlar. bir kere on sekiz olabilir. iki kere dokuz olabilir. üç kere de altı olabilir arkadaşlar. Ben burada çevrenin küçük olması için üçü altıyı alıyorum. dokuz, iki katı on sekiz. Çevre en az on sekiz olur.
C şıkkına baktığımızda bakın bir kere yetmiş iki, iki kere otuz altı, üç kere yirmi dört, dört kere on sekiz, beş kere olmaz, altı kere on iki, sekiz kere dokuz. Bakın çevrenin az olması için bir kere yetmiş iki seçmek doğru olmaz. Ne seçeceğiz? sekiz kere dokuz. sekiz, dokuz daha on yedi. iki katı otuz dört. En az çevresi otuz dört santimetre olabilir. Daha az olamaz arkadaşlar. üç. Aşağıda alanları verilen dikdörtgensel bölgelerin kenar uzunlukları tam sayıdır diyor. Yani ondalık olmayacak diyor. Buna göre çevre uzunluklarını alabileceği en büyük değerler bu sefer. Bakın ben bu sefer de uzak değerler. Yani bire otuz iki seçerim. Bakın bir ile otuz ikinin toplamı otuz üç. iki ile çarparım. altmış altı olur en çok. Burada alanının sekiz çıkması için bire sekiz seçeriz. bir artı sekiz dokuz. iki ile çarparsak on sekiz olur. Çevresinin en büyük değeri. C şıkkında bakın bire kırk seçeriz. bir artı kırk kırk bir. iki ile çarparsak seksen iki santim olur. Alanı, çevresi en çok. Gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıda çevre uzunlukları verilen, biraz daha büyüteyim. Aşağıda çevre uzunlukları verilen dikdörtgensel bölgelerin kenar uzunlukları tam sayıdır diyor. Gene ondalıklı düşünmeyeceğiz. Buna göre alanların alabileceği en büyük değer soruyor. Bakın çevresi on altıymış. Çevreyi ikiye bölersek A artı B ne olur? sekiz olur arkadaşlar. Alanın en büyük olması için A ile B'yi birbirine yakın seçerim. Yani üç ve beş ne olur? üç kere beş on beş. Kareyi düşünmeyeceğiz çünkü. Alanı on beş santimetre kare olacak. B şıkkında çevresi yirmi sekiz. yirmi sekizi ikiye bölersek A artı B ne olacaktır? on dört olacaktır. Bakın arkadaşlar alanın büyük olması için bire on üç seçmenin mantığı yoktur. Ne yaparız? E, altıya sekiz seçeriz. altı kere sekiz kırk sekiz santimetre kare olacaktır. Alanın en büyük değeri. C şıkkına baktığımızda çevre on ise onu ikiye böleriz beş. A artı B beş. A artı B beş olduğuna göre ikiye üç seçtiğimizde alanı altı santimetre kare olur. D şıkkında çevre yirmi olduğuna göre yirmiyi ikiye bölersek A artı B yani kısa kenarla uzun kenar toplamı on eder. Toplamlar on ettiğine göre bire dokuz seçmek mantıklı olmaz. Birbirine yakın seçeceğiz. Yani dörde altı, dört kere altı yirmi dört santimetre kare olacaktır. Beşinci örneğe bakarsak aşağıda Çevre uzunlukları verilen dikdörtgensel bölgelerin kenar uzunlukları tam sayıdır. Yani ondalık düşünmeyin diyor. Buna göre alanların alabileceği en küçük değerleri bulunuz diyor. Bakın burada da birbirine uzak seçeceğim. Bakın çevreyi ikiye bölersem A artı B altı olur. bire beş yani birbirine uzak seçeriz. bir kere beş, beş santimetre kare olacaktır. B şıkkında çevre on sekiz. on sekiz ikiye bölersek A artı B dokuz olur. Toplamları dokuz ettiğine göre ben bire sekiz seçerim. bir kere sekiz, sekiz santimetre kare olacaktır. C şıkkında çevre on dört olduğuna göre A artı B yedi olacaktır. bire altı seçerim. Alanı altı santimetre kare çıkar. Çevre otuz olduğuna göre otuzu ikiye bölerim. A artı B on beş. bire on dört seçersem alanı bir kere on dört, on dört santimetre kare olacaktır arkadaşlar. Gelelim kareliler takımı sorusuna. altı. Alanı on altı santimetre kare olan kareliler takımıyla oluşturabilecek farklı şekillerden çevresi en küçük olanı aşağıdakilerden belirleyiniz diyor. Bakın çevresinin en küçük olması için bakın hepsinin alanı on altı. Değil mi? Alanı on altı santimetre kare olan ta-, kareliler takımıyla çevrenin küçük olması için birbirine çok yapıştırılması lazım arkadaşlar. Bakın şuraya baktığımızda iki, dört, altı ve sekiz tane kenarı birbirine ne yapmışız? Yapıştırmışız. Normalde dört karenin on altı kenarı var. Ama sekizini yapıştırdığımız için sekiz kenar kalmış oluyor. Yani çevresi birinin alanı on altı, alan, toplam alanı on altı olduğuna göre, evet, alanı on altı olduğuna göre birinin alanı dört olacaktır. Yani iki, ikiye iki, çevresi on altı santimetre olacaktır. Burada ise bakın arkadaşlar. Gene bakın buralar hep iki, iki. Ancak bakın burada şurada iki tane bir kayıp var. iki de burada var. iki de burada var. Yani altı kenar kaybı var. Yani normalde on altıdan altıyı çıkarırsam on kenar. on çarpı ikiden çevresi ne olacaktır? yirmi santimetre olacaktır arkadaşlar. Burada kayıp biraz daha azdır çevre olarak. Peki C şıkkına baktığımızda arkadaşlar bakın. Şurada bir iki tane kenar, iki karede iki kenar. Şurada iki, şurada da iki, yani iki, dört, altı kayıp var. Yani aslında B şıkkındaki gibi on altıdan o altı kaybı düşersek on kenar kalır. on kere iki yirmi olur. D şıkkında ise Bakın arkadaşlar, şurada iki kayıp var. iki burada var. iki de burada var. Yani gene altı kayıp var. on altıdan altı çıkarsak on. on çarpı ikiden çevre gene yirmi olacaktır arkadaşlar. Demek ki çevre en çok kaç olabiliyor? yirmi olabiliyor arkadaşlar. yirmiden çok olamıyor diyebiliriz. Yedinci. Alanı on iki birim kare olan kareliler takımıyla oluşturulabilen dikdörtgenin şeklinin çevre uzunluğu en çok, bakın, alanı on iki birim kare olan kareliler takımıyla oluşturulabilen dikdörtgen şeklinin çevresinin en büyük olması için şöyle bir zincir halinde şöyle on iki kareden oluşması lazım. Yani şöyle birebirlik karelerden on iki taneden oluşacak ki çevre büyük olacak. Niye? Kısa kenar bir, uzun kenar on iki olsun ki çevre yirmi altı olsun arkadaşlar. Yani eğer şöyle bir dikdörtgen yapmaya kalkarsak çevre daha küçülecektir arkadaşlar. Burada iki katı yirmi dört, iki fazlası yirmi altı. Çevre en fazla yirmi altı olabilir arkadaşlar. Gelelim sekizinci soruya. Aşağıda alanı verilen kareliler takımıyla oluşturulan farklı şekillerin çevre uzunluklarının alabileceği olası en büyük değerler verilmiş. Bakın çevrenin alabileceği en büyük değerleri bulunuz diyor. Bakın alan on altı olduğuna göre iki kere on altı artı iki formülüyle iki kere on altı otuz iki, iki daha otuz dört santimetre olacaktır. Pardon, birim olacaktır. Çünkü alan birim olarak verilmiş. Bakın burada iki kere dokuz artı ikiden iki kere dokuz on sekiz, iki daha yirmi birim olacaktır. Çevrenin en büyük değeri. C şıkkında bakın iki kere yirmi beş artı ikiden iki kere yirmi beş elli, elli artı ikiden elli iki olacaktır. Gördüğünüz gibi çevresi en çok elli iki olabiliyor. Bu da zaten bire uzun bir kenar şeklinde olacaktır. Dersim.